Evet arkadaşlar, soru çözümlerimize uzman testimizde devam ediyoruz. Hemen birinci sorumuzu birlikte okuyalım. Ee, yukarıdaki zaman şeridine göre durumlarından hangileri söylenebilir? Burada ne var? Talas Savaşı var yedi yüz elli bir, sekiz yüz kırkta Karahanlıların kurulması, dokuz yüz altmış üçte Gaznelilerin kurulması, bin kırkta Büyük Selçuklu'nun kurulması, bin iki yüz on ikide de Karahanlıların yıkılması var. Buna göre hangileri söylenebilir diyor. Bakalım, Talas Savaşı'ndan sonra Türk İslam Devletleri'nin kurulmaya başladığı. Evet doğru, Karahanlılar, Gazneliler, Büyük Selçuklu, Türk İslam Devleti. En uzun süre yaşayan Türk İslam Devleti'nin Büyük Selçuklular olduğu, böyle bir bilgiye ulaşamayız. Selçukluların yıkılma süresi de verilmemiş. Mesela Gaznelilerin de yıkılması verilmemiş. O yüzden ben iki olanları eledim. Üçü okuyalım. Büyük Selçuklular ile Karahanlılar belli bir zaman diliminde çağdaş oldukları. Evet, aynı dönemde yaşamışlar. Tarihlere baktığımızda sorumuzun cevabı Denizli oldu. İkinci sorumuzu birlikte okuyalım. Bu bilgilere göre ikta sisteminin aşağıdakilerden hangisini ortam hazırladığı savunulabilir? Ee, Selçuklularda ikta sistemiyle belli bir hizmet ve görev karşılığında meliklere, emirlere, valilere, komutanlara ve sipahilere toprak verilirdi. Bir bölgenin vergilerini toplamak ve asker yetiştirmek karşılığında dirliğe sahip olan eyalet askerlerinin sipahiler zamanla derebeyliğe dönüşmemesine dikkat edilirdi. Çok zengin olmaları ve kale yaptırmalarını engellemek için iki yılda bir yerleri değiştirildi, dirilirdi. Bu bilgilere göre ikta sisteminin aşağıdakilerden hangisini ortam hazırladığı savunulabilir? Devlet adamlarının yetiştirilmesi değil, hazine gelirlerinin artması değil, ikta hazinenin doğrudan gelirde gideri de değildir. Feodal sistemin ortaya çıkmasını evet arkadaşlar zemin hazırlamış, bunu engellemek için de önlem almışlardır. Vergi toplamada usulsüzlüklerin yaşanmasına diyemeyiz. Merkezi otoritenin zayıflaması da önce feodal sistemin ortaya çıkması olacak. Daha sonra bu olacak. O yüzden sorumuzun cevabı ne oldu? E Edirne, e, çok özür dilerim, C şıkkı oldu. Geçelim şimdi üçüncü sorumuza. Karahanlarla ilgili bu metinde numaralanmış yerlere getirilmesi gereken kavramlar aşağıdakilerden hangisinde bakın doğru sırayla verilmiştir? Burada bir sıralama yapacağız. Karahanlılarda nokta nokta adı verilen posta teşkilatı, bu neydi? Berit arkadaşlar. Nokta nokta adı verilen burslu eğitim kurumları, bu neydi? Medrese. Devam ediyorum. E, ve nokta nokta adı verilen tüccarların konaklama yerleri açmışlar, e, konaklama yerleri açmışlardır. Bu da neydi arkadaşlar? Ribat. O zaman sırayla bakalım. Berit, medrese, ribat. B şıkkımızda hemen bunu da yazmış olduk.
Geçelim dördüncü sorumuza arkadaşlar. Şimdi bakın e, burada yine ortak olan özelliklere bakacağız. Z, e, Z neyi ifade edecek bizim için? Buradaki Z arkadaşlar, e, dikkatinizi çekelim. Hemen Z şu Kutadgu Bilig'le Atabetül Hakayık'ın, Y de üçünün ortak özelliğini bize verecek. Hemen bakalım, şemada Y ve Z alanlarına yazılabilecek doğru olan ifadeler aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir? Bunu bakın tek tek okuyalım. Dördüncü sorumuz arkadaşlar. Hemen bakıyoruz. Türkçe Arapça sözlük olmaları değil. Tek Divan Lügat-ı Türk öyle eledim. Gaznelilerden değil Karahanlardan kaldı, eledim. Karahanlardan kalan eserler mi? Doğru. Nasihatname özelliği taşıyor mu? Hangi ikisi? Kutadgu Bilig ve Atabetül Hakayık. Bunu alabiliriz. Kutadgu Bilig bir siyasetnameydi aynı zamanda. Atabetül Hakayık da bir ahlak kitabıydı, unutmayalım. Siyasetname olmaları hepsi için diyemeyiz. Geçtik. Felsefe eser olmaları diyemeyiz. Sorumuzun cevabı C oldu. Beşinci sorumuza birlikte bakalım. Ee, bakın iki bin sekizde çıkmış bir Ö S S sorusu okuyoruz beşi. Aşağıdakilerden hangisi Karahanlar Devleti'nin özelliklerinden biri değildir? Konuşma dili Arapçadır. Değil arkadaşlar. Konuşma dili Türkçe. Hatta resmi dili de Türkçe olan bir devletti. Sorumuzun cevabı Adana. Diğerlerini okuyalım. Federatif bir yapı var. Evet, Boylar Federasyonu şeklinde örgütlenmiş. Orta Asya'da kurulan ilk Türk İslam Devleti. Evet. Adını devletin başındaki sülalenin ünvanından alması. Evet. Türk töresine uygun olarak idari bakımdan iki kısma ayrılması. Evet, ikili teşkilat demiştik. Sorumuzun cevabı ne oldu? Adana. Altıncı sorumuza bakalım. iki bin on beş Y G S sorusu. Malazgirt Savaşı'ndan sonra Sultan Alparslan komutanlarına hitaben toprak fethedenin malıdır sözünü söylemiştir. Alparslan bu sözle aşağıdakilerden hangisini gerçekleştirmeyi amaçlamıştır? Hakimiyetini güçlendirmek değil, yeni bir yönetim şekli kurmak değil, çıkabilecek isyanları önlemek değil, Anadolu'yu kısa sürede fethetmek, sorumuzun cevabı bu. Bizans'la anlaşmaya zorlamak değil. Bakın arkadaşlar, fetheden toprak, fethedilen toprak, fetheden komutanın malıdır ifadesi Anadolu'nun fethini hızlandırmıştır. Anadolu'nun Türkleşip İslamlaşmasını hızlandırmıştır. Ama olumsuz bir yönü de vardı. Onu da ekleyelim. Neyi sarsmıştı? Merkezi otoriteyi sarsmıştı. Şimdi yedinci sorumuzu birlikte okuyalım. Bu parçada sözü edilen Türk İslam alimi aşağıdakilerden hangisidir? Piri Türkistan deyince zaten Ahmet Yesevi gelecek aklımıza, değil mi? Hazreti Sultan gibi anılan, e, gibi ünvanlarla alınan ilk Türk mutasavvıfı olan Allah'a ulaşma amacına dayalı düşüncelerini Türkçe olarak söylediği şiirlerle dile getiren, şiirleri daha sonra Divan-ı Hikmet adıyla bir kitapta toplanan ünlü Türk düşünürü kimdi? Hoca Ahmet Yesevi'ydi. Sorumuzun cevabı Edirne. Sekizinci sorumuza bakalım. Bakın e, yine değil mi bir şekil sorusu.
Selçuklularda divanlarla ilgili verilen tablolardan yanlış bilgiler çıkarıldığında tablonun alacağı şekil aşağıdakilerden hangisidir? Mali işlerden divanı arz sorumludur. Kesinlikle değil arkadaşlar. Mali işlerden divanı istifa sorumluydu. Divanı arz orduydu. Bu yanlış. Divanı İnşa yüksek mahkeme olarak görev yapıyordu. Hayır. Divanı İnşa yazı işleriydi. Yüksek mahkeme divanı mezalimdi. Bunu da eledik. Yani ilk ikisi giden zaten bir tane şık var. Ama ben diğerlerini de okuyacağım sizin için. Divanı İşraf devlet kurumlarının idari ve mali denetimini de yapar. Doğru. Divanı Berit posta ve haberleşme teşkilatıdır. Doğru. Sorumuzun cevabı E şıkkı oldu. Dokuzuncu sorumuz iki bin on iki Y G S. Bakalım şimdi İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devletlerinden biri olan Karahanlılar da hükümdarlık halife tarafından tasdik edilmiş, ülkede halife adına hutbe okutulup para bastırılmıştır. Böyle olmakla birlikte İslamiyet öncesi Türk yönetim gelenekleri de büyük ölçüde devam ettirilmiştir. Buna göre Karahanlılarla ilgili yargılardan hangilerinin doğru olduğu savunulabilir? İslamiyet'i kendi kültürleriyle kaynaştırıp yeni bir siyasi yapısı oluşturmuşlardır. Doğru. Buna ulaşırız. Din ve devlet işlerini birbirinden ayırmışlardır. Böyle net bir bilgi ulaşamayız. Arap kültürünü bütünüyle benimsemişlerdir. Ulaşamayız. Sorumuzun cevabı ne oldu? A şıkkı oldu. onuncu soruya birlikte bakalım. Gazneli Mahmut'la ilgili bilgilerinden hangileri yanlıştır? Hindistan'a sefer düzenledi. Doğru. Sultan unvanı kullandı. Doğru. Karahanlara son veren bu değil. Karahanlar iki kola ayrılıyordu. Bir koluna Karahitaylılar, bir koluna da Harzemşahlar son veriyordu. Sorumuzun cevabı C. Böylece uzman testimizin birincisini de tamamlamış olduk.